Rüyada silahla adam öldürmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya yorumu.
Rüyada silahla adam öldürmek düşmanlara karşı kazanılacak zafer anlamına gelir.
Rüyalarınız.
Ancak rüya sahibinin zafer için kullandığı yol doğru bir yol değil, doğru olmayan yollarla da kazanılan zafer başka yerlerden gelecek kötü haberlerle birleşecektir.
Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı
Özellikle bu rüya sahibinin yapacağı kötü işlerle ailesini de bu karanlığın arasına sokacak demektir.
rüyalarınız ve siz.
Kişi vicdan muhasebesi yapacak, bazı gerçekleri de görecektir.
Rüya tabirleri.
Rüyada silahla adam öldürmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı da takip etmeyi unutmayınız.
Rüya yorumu. Rüyalarınız.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Görmüş olduğunuz rüyalar.
Hoşça kalın.
Rüyada